Değerli izleyiciler, çok kompleks, çok fazla multi karar, multitask. O kadar fazla multitask var ki senin beyninin bu aynı anda gerçekleşen birden çok olaya tepki vermeden adapte olması gerekiyor. Yani o sırada da çarkçıbaşı geliyor ve sana diyor ki makine dairesinde bilmem ne tankından yağ eksiltiyoruz, sonuç çözümü henüz bulamadık. Makine hararetleri de artıyor. Tamam aşçıbaşım diyorsun, senin et işine bakacağım. Şu an hemen bir derecelendirme yapmam lazım. Şu an ana makineyi birinci seviyeye çıkarıyorum.
Hemen Önemlilik sırası.
Üçüncü zabit sen bekle. Senin sertifikanın süresiyle ilgili olarak seni ikiye aldım, seni üçe aldım. Ve şikayet edecek zaten makam da yok. Yani anlat derdini Marco Paşa'ya. Atlantik Denizi'nin ortasındasın. Şunu söyleyeyim. Tabii gemi kaptanı ve çarkçıbaşı da böyle pelerinle ortalarda gezen savaşçı kahraman karakterler değiller.
Tabii Değil. Hiçbir zaman olmadı.
Bunlar insan ve iyi bir kaptan ve iyi bir çarkçıbaşıdan bahsediyorsak arkasında onu destekleyen güçlü bir organizasyon, güçlü bir şirketten bahsetmemiz lazım.